Merhaba değerli meslek mensupları. Malumunuz ülkemizde Dünya Sağlık Örgütü'nce de salgın hastalık olarak ilan edilen koronavirüs kapsamında oldukça önemli tedbirler alındı. Bu vesileyle tüm milletimize İstanbul Mali Müşavirler Derneği Meslekte Birlik Grubu olarak geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın geçtiğimiz günlerde açıkladığı destek paketinde vergi beyannamelerinin ertelenmesinden, ödeme sürelerinin ertelenmesinden, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza nakit destekte bulunmasına kadar birçok önlem açıklandı. Biz de meslekte birlik olarak bu önlemler arasında yer alan ve işverenlerin başvurmak isteyecekleri kısa çalışma ödeneği hakkında e, meslek mensuplarımıza yönelik olarak bir bilgilendirme videosu hazırladık. Aslında dört bin dört yüz kırk yedi sayılı e, İşsizlik Sigortası, Sigortası Kanunu'nun ikinci maddesine, e, ikinci maddesi yürürlüğe giren kısa çalışma ödeneği mali açıdan zor durumda olan işverenlerimizin eskiden beri faydalandıkları bir uygulama. Konuya ilişkin Çalışma Bakanlığı'nca çıkartılan yönetmelikte de bu uygulamanın şartlarını görüyoruz. Fakat koronavirüs ya diğer adıyla Covid sebebiyle kısa çalışma ödeneğinden faydalanılması halinde yararlanma şartlarının daha esnek bir şekilde uygulanması vakidir. Şimdi genel itibariyle kısa çalışma uygulamasına baktığımızda üç halin, üç halin bulunduğunu görüyoruz. İlk halimizde iş yerindeki haftalık çalışma süremizin en az geçici olarak en az üçte bir oranında azaltılması gerekiyor. Yani eğer iş yerinde altı iş günü faaliyette bulunuyorsak bizim en az iki gün faaliyetimizi durdurmamız gerekiyor. En fazla dört gün işlerimizi devam etmesi, işlerimize devam etmemiz gerekiyor. Ee, bir ikinci halimiz sürekli koşul aranmaksızın faaliyetlerimizin tamamen durdurulması ve son halimizde e, kısmen en az dört hafta süreyle faaliyetlerimizin durdurulması. Şimdi faaliyetin kısmen durdurulması konusunda e, örnek olarak üç tane üretim bandı olan bir fabrikamızda iki tane üretim bandımızın faaliyetinin durdurulması, sadece tek bir üretim bandıyla faaliyetimize devam etmemizde kısmen çalışmamızın durdurulması haline, haline örnek olarak verilebilir. Bu gibi hallerin varlığı halinde üç ayı aşmamak üzere çalışanlarımıza İşkur tarafından kısa çalışma ödeneği ödemesi yapılmakta. Şimdi kimler faydalanabilir? Sigortalı işçi çalışan tüm işverenlerimiz bu uygulamadan faydalanabilir. Yani zorlayıcı sebep kapsamında bir restoran işletmesi yahut imalathane yahut herhangi bir fabrikada bu uygulamadan faydalanabiliyor. Ee, kısa çalışma kapsamına giren işçilerimiz için bir sınırlama bulunmakta mıdır? Şimdi kısa çalışma uygulamasında işverenlerimizin istihdam etmeleri gereken işçi sayısı için bir belirleme yapılmamış. Yani tek bir işçimiz olsa dahi biz uygulamadan faydalanabiliriz. Aynı şekilde uygulamadan faydalanacak işçi sayısı için bir üst sınırı belirlemesi de yok. Yani iş yerimizdeki çalışanlarımızın tamamı için e, bu uygulamadan faydalanabilir. Yine yabancı işçilerimiz de sigortalı olarak bünyemizde çalışan yabancı işçiler de bu uygulamadan faydalanabiliyorlar.
Şimdi işverenlerimiz yeni tip koronavirüs kovid on dokuz sebebiyle kısa çalışma ödeneğinden nasıl faydalanabilir? Bunun için işverenlerimizin İşkur'a başvuruda bulunması gerekiyor ve iş müfettişlerince işverenlerimizin yaptığı bu başvurunun uygun bulunması lazım. Peki kısa çalışma ödeneği kapsamında hangi formları hazırlamamız gerekecek? Burada e, İşkur'un web sitesinde zaten matbu halde bulunan, örnek halde bulunan formlarımız var. İki adet form, kısa çalışma talep formumuz ve e, işle ilişkin bilgileri içeren listeyi hazırlayıp elektronik ortamda bizim İşkur Hizmet Merkezi'ne iletmemiz lazım. E, bu arada muhakkak e, kısa çalışma başvuru formunun elektronik ortamda olduktan sonra çıktısını alıyoruz. Kaşemizi imza, kaşeleyip imzalayıp yine elektronik ortamda İşkur Müdürlüğü'ne iletiyoruz. Elden yahut kargo yoluyla İşkur Hizmet Merkezi'ne herhangi bir evrak gönderilmesi söz konusu değil. Şimdi e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ya işverenlerimizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na yahut vergi dairesine vadesi geçmiş borçları bulunabilir. Böyle bir durumda kısa çalışma ödeneğinden faydalanabilecekler mi? Evet, e, işverenlerimizin bu türden bir borcu, vadesi geçmiş prim borcu ya vergi borcunun bulunması kısa çalışma ödeneğinden faydalanmalarına engel bir hal teşkil etmiyor. Burada önemli bir husus, kısa çalışma ödeneğine başvuracak işverenlerimizin muhakkak İşkur'a kayıt olmaları gerekiyor. Kayıtların eskiden beri devam etmesi gerekiyor mu? Hayır. Başvuru anında, kısa çalışma ödeneğinden faydalanmak istedikleri anda İşkur'a kayıtlarını yaparlarsa yine elektronik ortamda, İşkur web sitesi üzerinden bu uygulamaya başvurabiliyorlar. Birden fazla iş yeri olabilir, işverenin yahut birden fazla şubesi olabilir. Bu durumda merkezin bulunduğu iş yeri, iş yeri adresindeki İşkur Hizmet Merkezi'ne mi başvuracağız yoksa her bir şube için, her bir iş yeri için ayrı ayrı mı başvuruda bulunacağız? Burada İşkur bizden her bir şube için, iş yeri için ayrı ayrı başvuruda bulunmamızı istiyor. Mesela Ankara, İstanbul ve Bursa'da iş yerlerimiz var, şubelerimiz var. Burada merkezimizde Ankara'da, Ankara için tüm başvurumuzu Ankara'ya yapmıyoruz. Bursa'daki iş yerimiz için Bursa'ya, İstanbul'daki için de İstanbul'dakine başvuru yapmamız gerekiyor. Az önce iş müfettişlerinin işverenlerin başvuruna uygunluk tespiti, başvuruları hakkında uygunluk tespiti yapacağını söylemiştik. Burada da Covid sebebiyle yapılan başvurularda iş müfettişlerinin iş yerine fiilen gelmesi söz konusu değil. Elektronik ortamda gönderdiğimiz evrakları evrak üzerinde incelemesini yapacak. Eğer bir eksik tespit ederlerse başvuru evraklarımız arasında yine elektronik ortamda bize bildirecekler ve biz de aynı şekilde bu eksiklerimizi tamamlayacağız. Başvurumuz uygun bulunursa bu durum iş müfettişlerince hem bağlı bulunduğumuz İşkur Hizmet Merkezi'ne hem de bize yazılı olarak bildirilecek.
Şimdi malumunuz e, koronavirüs kapsamında İçişleri Bakanlığımız birçok genelge yayınladı ve bazı işletmelerimizin faaliyetlerini kısmen ya tamamen durdurdu. Eğer işverenin faaliyeti bu genelgeyle durdurulan konular arasında yer alıyorsa, faaliyet konuları arasında yer alıyorsa bizim ilave hiçbir belge, işverenimizin ilave hiçbir belge hazırlamasına gerek yok. Yalnızca e, vergi levhası olabilir faaliyet konusunu gösteren yahut da restoran örneğinden de görüleceği üzere belediyeden alınan iş yeri çalışma ruhsatının başvurumuza eklenmesi yeterli olacaktır. Bu belgeyle birlikte İşkur Müdürlüğümüz gerekli işlemleri gerçekleştirecektir. Ee, bu yine bu şekilde faaliyeti bir genelgeyle durdurulan iş yerinde kısa çalışma ne kadar sürer? Normal şartlar altında üç ayı aşamıyordu kısa çalışma ödeneği uygulamamız. Ancak bu türden eğer faaliyeti durdurulduysa bu türden bir genelgeyle genelge idari açıdan yürürlükte bulunduğu tarih boyunca iş yerimizde bu ödenekten faydalanabiliyor. Yani en fazla faydalanabileceğimiz süre üç ay. Ancak eğer genelge diyelim bir ay sonra yürürlükten kalktı İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi, bu iş yerimizde de kısa çalışma ödeneği uygulaması son buluyor. Şimdi kısa çalışma ödeneği kapsamında faydalanacak destek unsurları nelerdir? Burada belirtilmesi gereken önemli husus, işverenlerimiz kısa çalışma ödeneği kapsamında nakdi bir destek almıyorlar. Tamamıyla kısa çalışmaya tabi tutulan işlerimize kısa çalışma ödeneği yapılıyor İşkur tarafından ve yine bu işçilerimiz adına genel sağlık sigortası primleri İşkur tarafından ödeniyor. Şimdi işçi olarak e, kapsama nasıl girebilirim? Peki işçilerimiz bu kapsamda nasıl faydalanabilir bu ödenekten? Öncelikle işverenin kısa çalışma ödeneği yaptığı başvurunun olumlu sonuçlanması lazım. Yine işçinin kısa çalışmanın başladığı tarihte belli e, gün prim sayılarında e, prim gün sayısına ilişkin şartlarına getirmesi gerekiyor ve son olarak da iş müfettişlerince yapılacak inceleme sonucunda e, kısa çalışmaya katılacaklar listesinde işçimizin e, bilgilerinin bulunması gerekiyor. Şimdi e, kısa çalışmanın başladığı tarihte sağlamak zorunda olan prim gün sayıları nelerdir? Bu en son değişiklikle tor-, mecliste bir torba teklif görüşüldü. Onunla birlikte işçinin kısa çalışma ödeneği başlama tarihinden itibaren geriye dönük son altmış gün sigorta olması lazım. Yine e, bu tarihten itibaren de geri dönük son üç yılında en az dört yüz elli gün sigorta primini yapmış olması gerekiyor. Peki işçilerimiz e, İşkur Hizmet Müdürlüğü'ne elektronik ortamda şahsen gidip başvuru bulunabilirler mi? Hayır. Bu işverenlerimize e, tanınmış, sağlanmış bir, bir hak. O yüzden işverenlerimizin işçilerimiz adına başvurması gerekiyor.
iki bin yirmi yılında e, işçilerin faydalanabileceği kısa çalış, işçilerimizin faydalanabileceği kısa çalışma ödeneğine kadar. Burada da e, sigortanın son, son on iki aylık prim esas kazançları dikkate alınarak hesaplanan günlük ortalama kazancın yüzde altmışını dikkate alıyoruz. Brüt kazancın yüzde altmışını dikkate alıyoruz. Ancak bu şekilde hesaplanan kısa çalışma ödeneği miktarı hiçbir şekilde e, aylık asgari ücretin brüt tutarının yüzde yüz ellisini geçemiyor. Burada da baktığımız zaman e, bir işçinin kısa çalışma ödeneği kapsamında alabileceği en düşük tutar bin yedi yüz elli iki lira kırk kuruşken en yüksek dört bin üç yüz seksen lira doksan dokuz kuruş tutarında bir ödeme alabiliyor. Yani işveren işçimiz isterse yirmi bin lira maaş alabilir, yirmi beş bin lira ya da on beş bin lira alabilir. Ancak bizim maksimum faydalanabileceğimiz, işçimizin maksimum faydalanabileceği tutar dört bin üç yüz seksen lira doksan dokuz kuruş. Şimdi işveren olarak e, kısa çalışma ödeneğine başvurduk. İş müfettişlerince de uygun bulundu ve kısa çalışma uygulaması başladı. Bu kapsamdaki işler için herhangi bir sigorta prim ödemesinde bulunacak mıyım? Hayır. E, bu süre zarfında işçiler adına verilmesi gereken genel sağlık sigortası primleri İşkur tarafından karşılanıyor. İşveren olarak ayrıca e, kısa ve uzun vadeli sigorta primleri yatırılmayacak. Yani işverenin bu dönemde prim yatırım yükümlülüğü bulunmuyor. Şimdi e, ilk örneğimizde beş gün, beş iş günü çalışıyoruz, altı iş günü çalışıyoruz. iki gün kısa çalışma uygulamasına geçme kararı aldık. Bu durumda eksik günleri S G K'ya nasıl bildireceğiz? Bunu da on sekiz kısa çalışma ödeneği olarak S G K'ya eksik çalışan günleri bildiriyoruz. İşveren olarak kısa çalışma dönemi boyunca hafta tatili, ulusal bayram ve genel tatil günlerine ilişkin ücret ödemesi yapılacak, yapacak mıyız? Şimdi burada e, İşkur bizden bir orantılama yapmamızı istiyor. Eğer bu ta-, tür tatillere ilişkin bir ücret ödemesi yapılması gerekiyorsa, mesela beş gün faaliyetimiz devam ediyordu. Biz iki gün kısa çalışma ödeneğinden faydalandık. Burada diyor ki İşkur bize, çalışılan gün ve çalışılmayan günleri oran, oranlayın. Çalışılmayan günlerin ücret ödemesini ben yapayım. Çalışılan günlerin ise işveren yapsın. Yani bu beş gün örneğinde devam, devam edecek olursak, iki gün kısa çalışma süresinde yüzde, ücretin yüzde kırkı İşkur tarafından karşılanacak, yüzde altmışlık kısmı ise yine işveren tarafından karşılanacaktır. Kısa çalışma uygulamasına başvurduk ancak en fazla üç ay faydalanabiliyorduk. Ya da genelde yürürlükte halen de faydalanıyoruz. İşveren olarak süresinden önce vazgeçebilir miyim? Tabii ki vazgeçebiliriz. Ancak, ancak bunu altı gün önce, e, bu durumun altı gün öncesinden bağlı bulunduğumuz İşkur Hizmet Merkezi'ne, varsa eğer iş yerimize bir sendika, toplu sözleşmeyle tarafı iş sendikasına ve işçilere bildirmemiz lazım. Burada önem arz eden husus, eğer geç bildirimde bulunursak yersiz faydalanılan kısa çalışma ödenekleri işverenden yasal faizle birlikte tahsil ediliyor.
Kısa çalışma ödeneği kapsamında ödemeler ne zaman başlıyor peki? Şimdi e, zorlayıcı sebeplerle iş yerine kısa çalışma ödeneğine başvurduğumuz zaman ödemeler bir hafta sonra başlıyor. Peki bu bir haftalık süre içerisinde, içerisinde ne yapacağız? Yine bizim dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunumuzun iş, işverenlere sağladığı bir imkan var. Eğer işçilerimiz zorlayıcı sebeplerle işine devam edemezse bu süre için bir haftaya kadar yarım ücret ödenebilir. İşçilerimiz e, kısa çalışma ödeneğinden nasıl faydalanacaklar? O ödemeleri nasıl, ne şekilde alacaklar? Aylık olarak işçinin kendisine ödeme yapılacak ve bu ödemeleri de ayın beşinde P T T Bank vasıtasıyla, P T T şubeleri vasıtasıyla alabilecekler. İşçilerimizin kısa çalışma ödeneği ne zaman kesildi? Burada yine yönetmelikte bazı belli haller sayılmış. İşe girilmesi halinde yaşlılık aylığı al-, almaya başlanması, herhangi bir sebeple silah altına alınması, herhangi bir kanundan çalışma ödevi nedeniyle ve son olarak da geçici iş göremezlik ödeneğine hak edildiği tarihte artık işçimizin kısa çalışma ödeneğinden faydalanması mümkün değil. Burada işverenlerimize önerimiz bu gibi durumlardan yersiz bir ödemeye sebebiyet verilmemesi için bilgisi olursa bağlı bulunduğu hizmet merkezine, İşkur Hizmet Merkezi'ne bildirimde bulunması. Peki kısa çalışma süresince e, işçilerin çalışma süresine ilişkin bir kayıt tutmak zorunda mı işverenlerimiz? Evet, böyle bir kayıt zorunluluğu var ve istendiğinde İşkur Hizmet Merkezi tarafından talep edildiğinde de e, işverenler bu kayıtları ibraz etmek durumundalar. Kayıtları nasıl tutulacağına ilişkin belirleme yapılmamış elektronik ortam, yani gerçek durumu yansıtacak şekilde eğer kayıtlarımız tutulduysa bu yeterli olacaktır. Ayrıca resmi bir kayıt e, tutulma şartı getirilmemiştir. Bu kısa çalışma ödeneğimiz, e, ödenek uygulamamız sona erdi. İşlerimizde yine normal faaliyetimize dönme kararı aldık. İşçilerimizin faydalandığı bu tutar için İşkur Hizmet Merkezi'nde bir ödemede bulunmak durumunda mıyız işveren olarak? Hayır. E, zaten işçilerin istihdamlarının korunması amacıyla sağlanan bir ödeme olduğu için normal faaliyetimize döndüğümüz zaman, kısa çalışma ödeme uygulaması sona erdiği zaman İşkur'a herhangi bir borcumuz olmadan, İşkur'a herhangi bir ödeme yapmadan faaliyetlerimizi devam ettirebiliyoruz. Şimdi e, birçok istihdam teşvik amacıyla malumunuz birçok e, teşvik sağlanıyor, sigorta teşviği sağlanıyor. Kısa çalışma ödeneğinden faydalanan dönemde bu sigorta prim teşviklerinden faydalanmaya devam ediyoruz. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken husus, kısa çalışma ödeneğinden faydalanan dönemde iş yerleri işbaşı eğitim programı katılımcı talebinde bulunamazlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Değerli meslek mensupları, derneğimize konu hakkında gelen soruları esas alarak hazırlamış olduğumuz ayrıntılı bilgi notuna dernek web sitemizden ulaşabilirsiniz.